Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığım yerden devam ediyorum ama bir tane arkadaşım oynadığı için buralar her tarafı bozmuş arkadaşlar. Evimi mahvetmiş arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar ben şu chest'i boşaltayım, sizle beraber kalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet abi, şu chestlere bakalım bakalım neler koymuş da her taraf chest yapmış, neden? Ha abi sen niye her tarafı chest yaptın ya? Öf. Arkadaşlar her tarafı chest yapmış, ne yapmış bu ya? Delireceğim abi, her tarafı da kırmış. Dışarıları mahvetmiş arkadaşlar. Dışarıyı size göstereceğim. Gelin bakalım bakalım arkadaşlar. Dışarıya bakın. Bakın dışarıyı ne yapmış abi. Creeper patlatmış burada. Arkadaşlar hay ben bunu yapacağı işine başlayayım ya. Öf ya. Öf öf. Öf arkadaşlar ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Ay bu evden, bu köyden gitsem mi artık? Ha ne dersiniz arkadaşlar? Gidelim mi artık bu köyden? Aynen öyle, gidelim arkadaşlar bu köyden. Benim artık yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Bu köyde bir şey bulamadım. Arkadaşlar o zaman gidiyoruz abicim de bu ne yapmış böyle ya? Arkadaşlar şöyle büyü masasını alacağım da kazmam. Tamamdır arkadaşlar, kazmam da burada. Tamamdır arkadaşlar, artık buradan gidiyoruz arkadaşlar. Bıktım ben buradan. Tamam, başka ne alalım? Şunları alalım bak. Bunu alalım. Yemek de lazım olabilir arkadaşlar. Yemekleri de alalım arkadaşlar. Da şunları da almak istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Öf, sinir etti beni. Durun arkadaşlar, şunu bir kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yatağımızı alalım arkadaşlar. Yatağımızı da aldık. Sonra şunları alalım arkadaşlar. Hemen hop şöyle. Ondan sonra altınlarımızı alalım bak, altınlarımız lazım olur arkadaşlar. Odun lazım olur. Bu lazım olur arkadaşlar. Blok lazım olmaz. Ama belki ev yaparım arkadaşlar, lazım olabilir. Kapı bir tane alalım arkadaşlar. Şu bunları da alalım arkadaşlar. Kom tamam. Arkadaşlar 3 tanesini alalım. Şöyle ekmek yaparız. Şunları şey yaparız arkadaşlar. Şu kömürleri de alalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Artık gidiyorum bu evden. Görüşürüz canım evim. Özleyeceğim seni. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar evimi çok özleyeceğim. Ama artık bıktım bu dünyadan. Çünkü baksanıza arkadaşım mahvetmiş buraları. Neyse bakalım. Şunu da bir tane yiyelim.
Öf arkadaşlar. Olamaz. Neyse şöyle hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Öf, hemen gidiyorum. Fazla üzülmememi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi abi. Kimse videoyu beğenmiyor. Ben buradan görüyorum. Aa, kimse abone olmuyor. Arkadaşlar hadi abone olsanıza. Abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Abone olun. Abone, abone. Herkes abone olsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Ve benden bir tane kalp alırsınız arkadaşlar. Abone olanlara abone oldum derse çok memnun olurum ve onlara kalp atarım abi. Videoyu beğendim diye de şey olsun, onlara da kalp atarım arkadaşlar. Creeper patladı mı? Aa, geliyor peşimden. Neyse arkadaşlar ben giderim hemen. Şöyle arkadaşlar biz hemen gidelim valla. Arkadaşlar benim moralimin fazla bozulmamasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Tamam, Creeper orada kaldı arkadaşlar. Artık ben de gitmem zamanı. Ay arkadaşlar şunlardan yiyelim bari biraz. Oh çok güzel. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Ne yapacağım ki? Aa, o ne öyle lan? Allah arkadaşlar o ne? Ama o ne lan? O ne lan öyle? Ha, toprakmış arkadaşlar. Öf. Hiçbir şey yapamadım. Köyden ayrılar. Arkadaşlar ama dediğim gibi o köy çok üzücü abicim. Eski evimdi çünkü orası. Çok macera yaşamıştım arkadaşlar orada. Bana bayağı yardımcı oldu evim. Aslında benim evim değildi arkadaşlar. Orası köylülerin eviydi. Köylüler yok abi. Ben de eve direkt sığındım. Çünkü evim yoktu arkadaşlar. Çok sıkıntıdaydım arkadaşlar. O yüzden ben de sığındım eve yani. Elma kılıcımı da alayım ya. Öf arkadaşlar ya akşam. Şöyle bir tane yatağımı alayım da arkadaşlar uyuyayım ya. Öf şöyle. Hop tamamdır arkadaşlar. Uyudum vallahi hemen. Vallahi arkadaşlar sizler de aşağıdan önce beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aa, bir tane daha köy bulduk arkadaşlar. Orada köylüler vardır arkadaşlar ya. Oley, bir tane daha köy bulduk arkadaşlar. Oley. İnşallah köylüler vardır arkadaşlar. Öf, öf.
Ha, köylüler var arkadaşlar, çok güzel. Köylü ne yapıyorsun?
İyiyiz valla, sen ne yapıyorsun?
Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Ben böyle yani evimi terk ettim, yani gidiyordum.
Ha, biz de tarlayla uğraşıyoruz, tarlayla.
Tarlayla mı?
Anne öyle, anne öyle.
Ha iyi, hadi kolay gelsin o zaman.
Sağ ol, sağ ol, yeni mi geldin?
Hani yeni geldim ya.
Ha, tamam, hadi görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz bakalım. Of, burada köylü ne biçim şeymiş. Aha demirci var. Tamamdır. Fırın da var. Arkadaşlar şöyle bakalım sana. İnşallah güzel şeyler çıkar. Aa, bu ne? Aa, olamaz. Bu ne? Ya kötü çıktı ya. Elmas ne çıksaydı? Aa şurada şey var arkadaşlar. Arkadaşlar hemen oraya gitmem lazım. Şimdi arkadaşlar doğum yerim burası olsun. Aa şurada da köy var. Arkadaşlar burası her taraf köy. Aa orasında demircisi var. Neyse önce şuraya gidelim de arkadaşlar. Hadi bakalım sizler de aşağıda videoyu kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler aşağıda videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Buraya bir atlamam lazım. Atla, hop, tamamdır. Hadi bakalım kral. Arkadaşlar köylüler vallahi beni sevdi. Neyse bakalım şöyle bir inelim bakalım. Allah. Ölüyordum az daha arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki de ben buradan inmeyeceğim. Ben böyle ineceğim arkadaşlar. Hadi bakalım sarı aşağıdan inmeyin. Şunu kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Oo elmas arkadaşlar, çok güzel. Aa bu ne? Olamaz arkadaşlar. Kemik çıktı bir sürü. Bir tane çürük et çıktı. Almayacağım çürük eti arkadaşlar. Almayacağım, almayacağım. Neyse arkadaşlar şöyle bunları bir alalım arkadaşlar. Kemik lazım olabilir. Aa demir tamam olur arkadaşlar. Bir de zümrüt çıksın ya. Niye zümrüt çıkmıyor? Hayda hiç zümrüt çıkmadı arkadaşlar. Neyse. Gene de şanslıydık arkadaşlar. Şöyle çıkacağım buradan arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ondan sonra hop şöyle. Kumları da şöyle altımıza koyalım arkadaşlar. Kum taşlarını da koyalım arkadaşlar. Sizler aşağıda videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Kesinlikle unutmayın. Hadi görüşürüz. Ben hemen şuralardan bir çıkayım. Evet abi çıkalım da şu köye bir gidelim bakalım. Oh Allah, suya düştüm lan. Suyun dibinde miymiş abi bu? Aa, çıkışın suyun tarafındaymış. Neyse arkadaşlar şöyle ben bir şunu da bir yiyelim de arkadaşlar ya. Acıktım vallahi, yedim hemen arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, merhaba. Merhaba.
Merhaba merhaba. Ne oldu bakalım? Ne oldu? Abi ne yapıyorsun ya? Vallahi bir şey yapmıyoruz.
Ha iyi, hadi kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol bakalım.
Arkadaşlar. Abi çok iyi davranıyor. Neyse arkadaşlar. O burası mı şey? Yok. Neresi lan demirci? Ha demirci şurada lan. Ne kadar uzaktaymış demirci, Allah Allah. Oha, demircinin oraya ben nasıl çıkacağım? Arkadaşlar ben oraya nasıl çıkayım ya? Öf, o ne ya? Arkadaşlar böyle şey mi olur ya? Böyle saçmalık mı olur? Ha arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle saçmalık olur mu arkadaşlar? Olmaz mı? Yorumlara yazın abi. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler aşağıdan önemli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Pil gücüm azaldı. Neyse şöyle hemen gidelim. Oo müdür var. Yok yok yok. Hemen şöyle hemen buradan alıp gidelim. Aa tamam. Aa iş burada. Bunları da alalım neyse. Öf çıkalım. Bu ne yapıyor burada? Allah Allah.
Lan gel lan buraya. Seni köyün başkanına söyleyeceğim.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Köyün başkanına söyleyecek. Allah. Allah. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sağda solda iki video var. Onlara tıklayarak izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay.